Artık yanında duramam, gitmem lazım buralardan. Zamanım doldu, içim bomboş. Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Gittiği yerden başlar bu yol, kim bilir kaç kez döndü.
Vedat! Ben buradayım.
Zamanım doldu,
Bak yanındayım. Seni onlar gibi bırakmadım. Başını yediniz babanızın.
içim
Görün eserinizi, mutlu musunuz şimdi?
Değmez, bırak.
Öldürdüler. Başını yediler kocamın. Evimin direğini yıktılar.
Nesrin Hanım, oluyor mu şimdi bu yaptığınız cenazenin ortasında? Hadi çocuklar.
Ben de Nesrin sen. Herkes duysun. Bunları tek tek ödeteceğim. Gözün arkada kalmasın Vedat'ım. Hepsini ödeteceğim. <laughs> Vedat! Vedat!
artık yanında duramam, gitmem lazım buralardan. Zamanım doldu, zamanım doldu, zamanım doldu, İçim bomboş. Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Gittiği yerden başlar bu yol, kim bilir kaç kez döndü. Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Gittiği yerden döner bir gün, Kim bilir kaç kez öldü. Saatler durdu birden, içimde sesler sustu. Karşımda yorgun bir ben, zamanım doldu, zamanım doldu.
İkinizin de Allah belasını verir inşallah. Senin düşmanların yüzünden öldü Vedat'ım. Kurtaramadım bile. Yazıklar olsun senin doktorluğuna. Şimdi o lüks hastanene git. Keyif çat.
Nesrin, acım var diye bir şey demiyorum. Ama kendine gel.
Tamam Eylül. Haklısınız Nesrin Hanım. Ne deseniz yerden göğe kadar haklısınız. O lüks hastane benim bazı şeyleri görmeme engel olmuş. Bu yüzden bir daha oraya dönmeyeceğim.
Ali, ne dediğinin farkında mısın?
Şu an bunu söylemenin yeri değil. Sırası değil biliyorum. Ama artık o lüks hastaneyi bırakıyorum.
Ali ne diyorsun sen?
Seni çok seviyorum.
Ali,
Doğru bir karar almış.
peki sen ne diyorsun?
Artık senden uzak durmasında fayda var. İpek sen acından ne dediğinin farkında değilsin. Orada yatan benim babam. Artık herkes bir ne yaşadığımızın farkına varabilir mi?
Orada yatan benim de babam. Saçmalamayı kes artık, tamam mı? Ali Asaf benim kocam.
Öyle maalesef. Bütün bu yaşadıklarımızın sebebi de o.
Ali.
Kendini suçlamaktan vazgeç artık. Zamanında bana söylediğin şeyleri şimdi kendin yapmıyorsun.
Kim bilir? Belki de bunca zaman sen haklıydın. Biz doktoruz hayatım. Her zaman her yerde kendimize yeni bir yol çizebiliriz. Ya da yolumuza devam edebiliriz.
Peki bunun için hastaneyi bırakmak neden?
Çünkü ihtiyacı olan ama imkansızlıklar yüzünden bize ulaşamayan insanlara gidip yardım etmek istiyorum. Başka babalar, başka anneler, başka çocuklar ölmesin diye gitmek istiyorum.
Şimdi mi? Şu an.
Geç bile kaldım. Akşam evde görüşürüz.
Abla yapma ne olur. Abla. Neredeyse beni bile inandıracaksın.
Abla lütfen ne olur abla.
Ali Asaf Hoca nereye gitti?
Ona ihtiyaç duyulan bir yere.
Peki senin ona ihtiyacın yok
Var. Hem de her zamankinden fazla.
Hiç haberim yoktu. Şaşırdım sizi böyle görünce.
Hı. Kusura bakma abi, anlatmaya vaktim olmadı.
Sen ve Ceyda. Sürpriz oldu.
Asıl sürpriz bana oldu Selim abi. Her şey ışık hızında ilerledi.
Işık hızında. Şimdi daha çok merak ettim bak.
Bir yer anlatırım ben sana abi. Hatta bir gün yemek yiyelim.
Olur. Tabii. Uyar bana.
Gidelim mi?
Hı hı.
Hadi gidelim biz de.
Peki hocam.
Abla? Abla? Abla iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Abla korkutma beni. Abla iyi misin?
Ay iyiyim dedim ya.
Yavaş hüznüm gözlerimden uzaklaştı. Adımları ağır ağır biter gibi geç kaldım yenilmeye suç sandım kaybolan zamanlar gibi sustum ardından.
Nasıl söylerim kızlarıma seni kurtaramadığımı? Lütfen Vedat abi, lütfen. Efendim?
Zeynep ben. Hani şu bugünkü beceriksiz doktor. Sen haklıydın. O tomografiyi zamanında çektirmediğim için bir adam öldü.
Artık haklı olmanın da bunları konuşmanın da bir faydası yok.
Hatamın bedelini ödeyeceğim.
Bu ne demek?
Cezamı çekeceğim demek. Bu gece son nöbetimi tutuyorum. Ama merak etme, kimseyi öldürmüyorum. Artık bu hastanede olmayacağım. Herkes benden kurtulmuş olacak.
Neredesiniz siz?
Boş ver beni. Hiçbir anlamı yok biliyorum. Ama özür dilerim. Çok, çok, çok özür dilerim gerçekten.
Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk. Zeynep Hanım nerede?
Bilmiyorum ki en son ameliyathanenin olduğu kattaydı.
Sağ ol. Sakın öyle bir şey yapma.
Nasıl bir şey? Böyle mi? Düşünmedim değil. Ama onu da beceremem ben. Yüzüme gözüme bulaştırırım. Sonra al başına belayı, bir de beni kurtarmak için uğraşırsın.
Biliyor musun? Seni çok iyi anlıyorum. Bir hata yaptın. Zarar verdin. Sonucunda da en kolay yol olarak kaçmayı seçtin.
Haklı olabilirsin ama başka ne yapabilirim bilmiyorum.
Biliyorsun. Şunu eline aldığın, hatta almaya karar verdiğin günden beri bu hayattaki amacın ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Hayat kurtarmak mı?
Evet, hayat kurtarmak. Bugün olmadı. Kurtaramadık. Ama yarın buraya yeni hastalar gelecek. Birinin babası, birinin annesi, birinin kardeşi, birinin çocuğu. Ve sen onları kurtaracaksın.
Ya yine yapamazsam?
Yapacaksın. Hatalarından ders çıkaracaksın. Yapacaksın. Kendini geliştireceksin. İyi bir doktor olmak için elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Ya olamazsam?
Olacaksın.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çalışırsan başaramayacağın şey yok. Benim emin olduğum şey bu.
Peki bana iyi bir doktor olmayı kim öğretecek?
Bak, biz doktorlar için her hasta eşittir. Ama bazıları özel. Kabul ediyorum. Vedat Bey benim için çok özeldi. Hata yaptın. Beni dinlemedin. Ve onu kaybettik. Bir doktorun hata yapma lüksü yok. Tamam mı? O yüzden bu hatanı hep hatırlayacaksın. Her yeni gelen hastada onu göreceksin karşında. Ağlama. Ağlama. Şartlar ne olursa olsun iyi bir doktor olabilmek için elinden gelenin fazlasını yapacaksın. Pes etmeyeceksin. Tamam mı? Niye? Çünkü sen doktorsun. Bu hayattaki gayen insanlığa yardım etmek. Şimdi kendine gel, toparlan. Buradaki insanların senin yardımına ihtiyacı var.
Teşekkür ederim.
Hay senin gibi tekerlekli sandalyenin.
Arkadaşlar bakın böyle olmuyor. Tek sıraya geçin lütfen. Geç abi. Tamam ablacığım tek bir doktorumuz var. Hepinize bakacağız. Lütfen geç sıraya.
Teyzem, bu böyle olmayacak.
Tamam abicim geç sıraya.
Seni başka türlü taşıyalım biz.
Lütfen tek sıra yapalım. Buyurun.
İbrahim.
Efendim abi?
Gel. Hadi bana yardım et. Teyzeyi götürelim. Hop, hop, bir, iki, üç.
Ali! Ali!
Evet. Diğer bankadaki hesabımın da aynı şekilde aktarılmasını istiyorum.
Ali!
Uyandırdın mı? Özür dilerim.
Nereden geliyorsun?
Biri tekrar bir hata yapacaktı, onu engelledim.
Kim? Nazlıysa
Nazlı mı?
o fotoğrafın hikayesini biliyorum. Oğuz anlattı. Benim takıldığım bir şey değil.
Benim de. Nazlı benim için o kadar önemsiz ki. Ben genç bir meslektaşımıza yardım ettim.
Kime?
Babanın ameliyatındaki doktora.
Niye böyle bir şey yaptın?
Bir başka babanın hayatını kurtarabilmek için. Ben seni her şeyden, herkesten çok seviyorum. Bunu sakın unutma, olur mu? Ne olursa olsun senden hiç vazgeçmedim. Vazgeçmeyeceğim de. Bir şeyleri mahvetsem bile sen bunu unutma, bana yeter. Zeynep merhaba. Ali Asaf ben. Neredesin?
Yoldayım hocam. Sözünü dinledim. Daha iyi bir doktor olmak için hastaneye gidiyorum. Ne oldu?
Güzel. Ben de yola çıkıyorum şimdi. Müsaitsen seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam olur. Konuşalım. O zaman ben bekliyorum. Sana konum atıyorum.
Tamam, geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.